Sizin gönderdiğiniz transferleri değerlendiriyorum. Çerendur'un Beşiktaş'ta kiralık sözleşmesi feshedildi. Paris Saint Germain'den Fiorentina'ya transfer oldu. Romano'nun söylediğine göre beş milyon euro artı yüzde elli opsiyon. Foot Mercato'nun söylediğine göre on iki milyon euroluk bir transfer bu. Beşiktaş'ın bir yabancıdan çıkmış olması tabii ki iyi oldu ancak buradan bir para koparılmalıydı diye düşünüyorum. Sonuçta sizin oyuncunuzu alıp bir anda satıyorlar ve sözleşmeyi feshetmek için bir para alması lazım Beşiktaş'ın. Tıpkı Weghorst'ta olduğu gibi. Fiorentina tarafında baktığımızda ise genç ve potansiyelli bir oyuncu alıyorlar. Evet, ancak hem yüzde elli satıştan pay varsa hem de on iki milyon euro gibi bir bonservisse iki türlü de birazcık tuzlu, o yüzden A veriyorum. Marco Asensio Paris Saint Germain'den Aston Villa'ya kiralık olarak transfer oldu. Opsiyon bildiğim kadarıyla yok. Emery'nin oyuncuyu çok istediği söyleniyordu ancak ben Premier Lig'de kolay kolay iş yapabileceğini düşünmüyorum ve zaten opsiyon da yoksa B veriyorum. Sergio Ramos altı aydır top oynamıyordu. Meksika'dan Rayados'a imzayı attı. Tabii ki ücretsiz Ramos kalitesinde bir oyuncuyu almak çok önemli. Ramos için çıkacakları paraya değecek mi çok da sanmıyorum. Yine de oradaki kaliteyi arttıracaktır bir atılım olarak görüyorum ve altı aydır top oynamamasına rağmen A'da bırakıyorum. Son transfer ise sizden geldi. Atladığım transferleri yorumlara yazın, değerlendirelim. Semih Afan Ali Akman'ı değerlendirmemi istemiş. Ali Akman Dender'den Çorum'a transfer oldu ve bonservis bilinmiyor. Avrupa'da en zayıf yerlerde bile tutunamadığı için ben çok pozitif bakmıyorum. Göztepe'de de daha önce oynayamamıştı. Bonservis de bilinmiyor. Oyuncunun kariyeri aşağı düşüyor. Ben bu transfere B verirken siz de aynı şekilde yorumlarınızı gönderebilirsiniz.